Merhabalar.
Merhaba.
Efendim dedikodu yapıyor musunuz?
Evet. <laughs> Yapıyorum.
Hayır, ben yapmıyorum.
En çok o yapıyor. Ben Adanalıyım. Hatay'daki tüm ne oldu ne bitti her şey bende.
Yapıyorsunuz.
Evet.
En son kimin dedikodusunu yaptınız?
Onu söyle. <laughs> Kimin yaptı? Takip edemiyorum. <laughs> Kiminkini yaptık? Hiç hatırlamıyorum. Final haftamız, şu aralar yapmıyoruz, ara verdik. Evet.
Peki.
Yapmam. E, yapan yapanları da sevmem. Öyle bir ortamda bulunmak da istemem.
Peki. Efendim merhaba.
Merhabalar.
Nerelisiniz?
Ben Rus.
Rus.
Evet.
Oo, çok güzel. Türkçeyi çok güzel konuşuyorsunuz.
yirmi sekiz yıl neredeyse Türkiye'deyim.
Efendim dedikodu yapıyor musunuz?
Dedikodu e, kötü anlamda değil. Normal. Tabii ki her insan gibi konuşuruz yani. Haber e, birbirine anlatırız yani. Kötü anlamda değil. Normal.
Peki Rusya'da dedikodu var mı?
Hayır. Çünkü herkes çalışıyor. Kadın erkek herkes işte, herkes dışarıda. O yüzden zamanı yok öyle şeyler için. <laughs>
Türkiye'ye özgü bir şey mi bu?
Efendim, Türkiye'ye özel, özellikle Antakya'ya özel.
Türkiye'ye özgü bir
dokuz yıl burada yaşadım, biraz aşağı yukarı biliyorum.
Peki siz dedikodunuzu yap, yaptığınızı duydunuz mu? Yani yapıldığını duydunuz mu?
Tabii.
Ne yaptınız?
Duydum. Vallahi e, genelde uzak duruyorum. İstemiyorum, katılmıyorum yani. Hoşuma gitmiyor. Gerek yok, gereksiz şeyler bunlar. Öyle düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ederim. Efendim dedikodu yapar mısınız?
Dinlemeyi daha çok severim ama yaparım.
Peki hiç dedikodunuzu yapanı yakaladınız mı?
Yok, ben genelde yakalanırım.
Yapıyorsunuz o zaman.
Yaparım.
Dediğiniz kadar var.
<laughs> Yapıyorum.
Evet, herkes bir miktar yapar bence.
En son kimin dedikodusunu yaptınız?
Hiç isim hatırlamıyorum. Yakın arkadaşlarımla uzun süredir bir araya gelemediğim için yakın zamanda yapmadım böyle bir şey.
Yapmadım. Ama yapıyorsunuz genelde.
Sanırım. Yani inkar etmiyorum.
Ara sıra.
En son kimin dedikodusunu yaptınız?
En son arkadaşlarımın.
Hangisinin?
İsim vermeyelim.
Kız senin dedikodunu yapmış. Öyle diyor. Sarılının dedikodusunu yaptım diyor.
Valla bazen yapıyorum. Böyle oturuyoruz arkadaşlarla beraber. Bazen kızlı, erkekli, kadınlı oturuyoruz böyle çay, e, muhabbet, e, pasta oturuyoruz, evet. Yani ne yapalım, bu artık hayatın bir akışı. E, falan işte kaza geçirdi, falan işte e, gezmeye gitti. Evet, öyle böyle saçma işte bazen konuşuyoruz, yani yok yani. Mesela bazıları araba alıyor, hayırlı, hayırlı olsun diyoruz. E, işte bazıları iflas ediyor, ondan da hakkında konuşuyoruz. Böyle şeyler oluyor işte, evet.
Dedikodu yapar mısınız?
E, yapmayan var mı sizce yani?
Siz yapıyor musunuz?
E, arada bir <laughs> tabii ki.
Peki hiç dedikodunuzu yapanı yakaladınız mı?
Çok.
Ne yaptınız?
Hiçbir şey.
Yok, biz dedikodu yapmıyoruz.
Hiç peki arkanızdan konuşan birini yakaladınız mı?
Yakaladım çok.
Cevap vermediniz mi?
Verdim tabii ki.
Yani göreceli bir kavram aslında.
Nasıl yani?
Yani şöyle söyleyeyim, e, arkamdan daha çok konuşulursa ben de konuşuyorum.
Peki arkanızdan konuşan çok oldu mu?
Daha doğrusu göreceli kavram yanlış oldu da kısası kısası. Arkamdan konuşan çok oldu.
Yakaladınız mı?
Çok. İnsanlar, insanlar da çok namussuz var. Maalesef.
Değil mi?
Evet.
Hataylı mısınız?
Evet abi, Yayladağlıyım.
Uuu, Antakya'da yüz tane yüz ton dedikodu varsa doksan tonu bende.
Yani en son yaptığınız dedikodu neydi?
Öyle dedikodular yapıyorum ki hep hangi birini hatırlıyorum bilmiyorum. Şimdi ne desem yalan olur. Ama dedikodu yaptığım doğrudur, yalan yok.